Yıldızların İzinde.
Haydar-ı Kerrar, Hazreti Ali radıyallahu anh, keremallahu veçhe. Ey göklerin ve gölgelediklerinin Rabbi olan Allah! Ey yerlerin ve üstündekilerin Rabbi olan Allah! Ey şeytanların ve saptırdıklarının Rabbi olan Allah! Ey rüzgarların ve savurduklarının Rabbi olan Allah! Biz senden şu şehrin hayrını ve iyiliğini, halkının hayrını ve iyiliğini, bu şehirde bulunan her şeyin hayrını ve iyiliğini dileriz. Onun şerrinden, halkının şerrinden, içinde bulunan her şeyin şerrinden sana sığınırız. Allah Resulü, Müslümanlar için adeta bir şer yuvası olan Hayber'i kuşatmaya giderken bu duayı yapmıştı. Hayber, muhkem kalelerle çevrilmişti ve bu kaleleri aşmak çok zordu. İslam ordusunun yaptığı saldırılar yetersiz kalmış ve günlerdir süren muhasara nedeniyle mücahitler yorgun düşmüştü. Ancak ne pahasına olursa olsun Hayber Yahudilerine gereken dersi verecek ve zaferle Medine'ye döneceklerdi. Hayber, Medine'nin kuzeybatısında Şam yolu üzerinde bulunan zengin bir şehirdi. Volkanik bir arazi üzerine kurulmuş, kuvvetli ve sağlam 7 kaleye sahip bir yerleşim yeriydi. Hayber Yahudileri sürekli anlaşmazlık çıkarıyor ve Müslümanlara karşı müşrikleri kışkırtıp fitneye sebep oluyorlardı. Son yaptıkları plansa tüm Arap kabilelerini bir araya toplayarak Müslümanlara saldırtmaktı. Allah Resulü yaptığı bu ani baskınla onların planlarını akamete uğratmıştı. Müslümanlar için zor bir seferdi. Hayber Yahudileri sağlam kalelerinin ardında var güçleriyle şehirlerini savunuyorlardı. Günlerdir süren muhasara devam ederken Allah Resulü şöyle buyurdu. Yarın sancağı öyle birisine vereceğim ki Allah ve Resulü onu sever. O da Allah ve Resulünü sever. Allah onun eliyle fethi gerçekleştirecektir buyurdu.
Bu müjdeyle Müslümanlar moral kazandılar. Diğer taraftan Peygamber Efendimizin bu sözüyle bütün mücahitleri bir merak sardı. Acaba bu büyük şerefe kim nail olacaktı? Her mücahidin samimi duygusu bu büyük müjdeye mazhar olabilmekti. Başta Hazreti Ömer olmak üzere bütün sahabi, Hazreti Peygamber'in elinden o şerefli sancağı alabilmeyi arzu ediyordu. Müslümanlar Allah ve Resulünün sevdiği insan olma isteğiyle o geceyi uykusuz geçirdiler. Zira Allah ve Resulünün katında büyük bir dereceydi bu. Güneşin ilk ışıkları Müslümanların karargahını aydınlattığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sancağın getirilmesini emretti. Sancak getirildi ve bütün meraklı bakışlar sancağa ve kulaklarda Hazreti Peygamber'in ağzından çıkacak isme kilitlendi. Heyecan ve merak artık son haddine gelmişti ki, Hazreti Peygamber Ali nerede diye sordu. Ya Resulallah, onun gözleri ağrıyor dediler. Resul-i Ekrem buna rağmen olsun, çağırın gelsin buyurdu. Haberi alan Hazreti Ali derhal huzura çıkıp geldi. Ağrıyan gözleri Efendimizin mübarek duasıyla şifa buldu. Peygamberimiz ayrıca onun için Allah'ım soğuğun ve sıcağın sıkıntısını bundan gider diyerek dua etti. Resulullah'ın sancağı artık Hazreti Ali'nin elindeydi. Allah ve Resulünün sevdiği yiğide herkes imrenerek bakıyordu. Böyle şerefli bir vazifeye mazhar olmak her yiğidin harcı değildi. Sancağını Hazreti Ali'ye teslim eden Resul-i Ekrem, kendisine zırhlı bir gömlek giydirdi ve Zülfikar'ı da beline kendi eliyle bağladı. Sonra da şu emri verdi. Allah sana fetih nasip edinceye kadar çarpış. Sakın arkanı dönme. Elinde Allah Resulü'nün sancağı, arkasında onun duasıyla Hazreti Ali kahramanca ilerlemeye başladı. Bir müddet gittikten sonra, "Ya Resulallah, ben onlarla neyi gerçekleştirmek için çarpışacağım?" diye sordu. Kainatın efendisinden şu cevap geldi. Allah'tan başka ilah olmadığına ve yalnız ona ibadet edilebileceğine ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şehadette bulununcaya kadar onlarla çarpış. Onlar bunu yaptıkları takdirde can ve mallarını kurtarmış olurlar. Kalplerindekilerin hesabı ise Yüce Allah'a aittir. Bu cevabı alan Hazreti Ali, kararlılık ve sevinç dolu bir sesle, "Ya Resulallah, onlar Müslüman oluncaya kadar kendileriyle savaşacağım" dedi.
Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyurdu. Onların kalelerinin yanına varıncaya kadar vakar içinde ilerle. Sonra onları İslam'a davet et. Müslüman oldukları takdirde mükellefiyetlerini bildir. Vallahi senin vasıtanla Allah'ın onlardan bir tek kişiyi hidayete erdirmesi, senin için birçok kızıl develere sahip olup onları Allah yolunda sadaka vermenden daha hayırlıdır buyurdu. Hane-i Saadet'te Resul-i Kibriya'nın terbiyesiyle büyümüştü Ali. Mekke'de onun gibi civan bert bir delikanlı zor bulunurdu. Güçlü, kuvvetli, cesur ve korkusuzdu. Daha çok küçük yaştayken Allah Resulü onu yanına almış ve ailenin bir ferdi gibi sevgi ve şefkatle büyütmüştü. Risalet vazifesi Hazreti Peygamber'e verilince Hazreti Hatice ile beraber onları namaz kılarken gördü Hazreti Ali. Ömrü boyunca putlara inanmamış ve onlara hiç tapmamış olan Hazreti Ali, gördüğü bu ibadetin ne olduğunu merak etmişti. Nedir bu yaptığınız diye sordu Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz, ey Ali, bu Allah'ın beğendiği dindir. Seni bir olan Allah'a imana davet ediyorum. İnsanlara ne faydası ne de zararı dokunmayan putlara tapmaktan sakındırıyorum buyurdu. Böyle bir teklifle karşılaşan Hazreti Ali, bunu babam Ebu Talib'e bir danışmam gerekir dedi. Fakat Peygamberimiz henüz davasını açıklamakla emredilmemişti. Bunun duyulmasını istemiyordu. Ya Ali, söylediğimi kabul edersen et, etmesen kimseye söyleme buyurdu. O geceyi düşünerek geçiren Hazreti Ali, sabah olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı ve yaşından beklenmeyecek bir şekilde şöyle dedi. Allah beni yaratırken Ebu Talib'e sormadı ki, ben de ona ibadet etmek için gidip babama danışayım. Peygamber terbiyesiyle büyümüş olan Ali'nin verdiği bu cevap, onun feraset ve ilminin bir göstergesiydi. Hazreti Peygamber'in en yakınındaki kişi olması sebebiyle ileride büyük bir alim olacaktı. Hazreti Peygamber'in ifadesiyle kendisi ilmin şehriydi ve Hazreti Ali de kapısı olacaktı. Hayber Kalesi'nin dibinde iki savaşçı karşı karşıyaydı. İki kat zırh giyinmiş, iki kılıç kuşanmış ve başına iki sarık bağlamış olan Merhab, Yahudilerin en güçlü savaşçısıydı. Heybetli görüntüsüyle kendinden son derece emin savaş meydanına çıkarken şöyle haykırıyordu. Ben kükreyip geldikleri zaman çoğu kere aslanları bile kılıçla, mızrakla yere seren adamımdır.
O kendisine övgüler düzüp dururken Haydar-ı Kerrar Hazreti Ali duyduklarına aldırış etmeden şu mukabelede bulundu. Ben de annemin bana Haydar, Arslan adını taktığı adamım. Cesarette ormanlardaki en heybetli arslanlar gibiyimdir. Sizi yaşatmayacak yere sereceğim buyurdu. Yapılan teke tek vuruşmada Yahudilerin en kuvvetli adamı olan Merhab, Esedullah yani Allah'ın arslanı ünvanının sahibi olan Hazreti Ali karşısında dayanamayıp Zülfikar'la yere düştü. Manzarayı gören Hazreti Resulullah mücahitleri müjdeledi. Sevininiz, Hayber'in fethi artık kolaylaştı buyurdu. Bundan sonra mücahitler cesaretle düşmanın üzerine yürüdüler. Bu arada birçoklarını yere serdiler. Sadece Hazreti Ali o gün Hayber'de büyük bir destan yazdı. Şecaati ve cesaretiyle düşmanlarının yüreklerini titretti. Hatta bir ara kalkanı elinden düştü. Hemen yanındaki kalenin kapısını yerinden sökerek kendisine kalkan yaptı. Fetih gerçekleşinceye kadar da kale kapısını elinden düşürmedi. Fetih müyesser olduktan sonra Hazreti Ali kapıyı yere bıraktı. 8 kişi hep beraber sarıldıkları halde o kapıyı kaldırmaya muvaffak olamadılar. Hayber o gün bu destansı kahramanlık gösterisinin neticesinde düşmüştü. Bir fesat yuvası daha Allah'ın inayet ve yardımıyla ortadan kalkmış oldu. Savaş bütün şiddetiyle devam ediyordu. Göğüs göğüse çarpışan mücahitlerin tek gayesi Rızayı Bari'ye ulaşmaktı. Her savaşta Allah Resulü ile beraber olan Hazreti Ali yine savaş meydanının en cesur ve gözü pek yiğidiydi. Haydar-ı Kerrar karşısında çarpıştığı düşmanı alt etmek üzereydi. Dişli çıkan rakibini zorlu bir mücadelenin neticesinde alt etmeyi başardı. Kılıcını adamın boynuna dayadı. Tam bu sırada adam Hazreti Ali'nin yüzüne tükürdü. Hazreti Ali adamı yerde bıraktı ve öldürmekten vazgeçti. Düşmanı hayretler içerisinde sordu. Neden beni öldürmüyorsun? Hazreti Ali, seninle Allah için dövüşüyordum ve seni onun yolunda öldürecektim. Fakat sen bana tükürünce nefsim adına hiddetlendim. İşime kendi öfkem karıştığı için niyetim zedelendi. Onun için seni öldürmedim dedi. Adam, seni kızdırayım da beni çabucak öldüresin diye yüzüne tükürmüştüm. Madem ki dininiz bu kadar saf ve halis, muhakkak hak dindir dedi. Ve Müslüman oldu.
O Hazreti Ali ki sadece bileğinin gücüyle değil, yüreğindeki ihlasla Haydar-ı Kerrar oldu. O sadece savaş meydanlarında değil, nefis mücadelesinde de önder oldu. O sadece müminlerin yanında değil, Allah ve Resulünün indinde de en sevilendi. O sadece düşmanlarının değil, Allah'ın da hoşnutluğuna ulaşan Murteza idi. O sadece damadı Nebi değil, Şah-ı Merdan, Haydar-ı Kerrar olan Hazreti Ali radıyallahu anh, keremallahu veçheydi. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aziz ve pak ehline ve ona tabi olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde.